Herkese mutlu bir cumartesi diliyorum ve bakın ben eve dönerken ne gördüm? 520 maddi manevi bu cumartesi pazar hafta sonu gününde ve yeni haftaya para enerjileriyle başladığım, mutlu olacağım, haberler alacağım, güzel mutluluklar yaşayacağım. En iyi, en yüce şekilde Yaradan'ın beni desteklediğini her zaman hissedeceğim güzel bir hafta sonu ve güzel bir hafta olmasını diliyorum. Ve şu anda ezanlar da okunuyor, öğle ezan okunuyor. Ezanların suyu yüzü hürmetine bu niyetim kabul olsun ve şu anda yağmur çiseliyor. Demek ki kabul oldu. Teşekkür ederim. Oldu oldu. Maddi manevi gelişiyorum, genişliyorum, büyüyorum.